Ben Şeref Öztürk, Marmaris Uluslararası Kısa Film Festivali'nin direktörü. Bu yıl altıncısını düzenlemiş olduğumuz Marmaris Uluslararası Kısa Film Festivali. Maalesef işte pandemi, küresel olarak içerisinde yaşamış olduğumuz pandemiden dolayı birçok imkanlarımızı kullanarak online ama aynı zamanda Marmaris halkında açık havada gösterim yapmayı da asla ihmal etmek istemedik. Çünkü çok üstümüze baskı geldi. Neden açık hava gösterimi yok? Fakat tabii pandemiden dolayı çok sıkı bir şekilde önlemlerimizi alarak Armutalan Amfitiyatro'da açık hava gösterimlerimizi yapıyoruz. Diğer yıllarda yaptığımız paneller, imza günleri, söyleşi ve dünyanın birçok ülkesinden 150 ila 200 konuk ağırlarken maalesef birkaç basın dışında, teknik ekip dışında bu yıl ne finalist yönetmenlerimizi ne de sinemanın duayenlerini davet edebildik. Tabii evinden çıkamayan, bu konuda kronik rahatsızlıkları olan sinema severleri de tabii unutmadık. Marmarisfilmfest.com resmi web sitemize girildiği zaman oradan online filmleri izleyebilecek linke tıklandığı zaman Marmaris Film Festivali'nde gösterilecek 4 kategorideki ulusal, deneysel, belgesel, animasyon, kurmaca kategorisindeki finalistleri, ana jürimizin seçmiş olduğu 10 tane özel gösterim seçkisini ve Hollanda Büyükelçiliği kanalıyla Hollanda'nın son yıllarda çekilmiş en iyi filmlerini özel bir gösterim olarak bu sitede izlenebilecek. Aynı zamanda 1-4 Ekim tarihleri arasında yine Amfitiyatro'da saat 19.30'da başlayıp 24'e kadar devam edecek olan gösterimlerde halkımız izleyebilecek. Ancak ben şunu rica edeceğim. Bu konuda Marmaris Belediyesi olsun, Marmaris Kaymakamlığı, Muğla Büyükşehir Belediyesi, Muğla Valiliği bu konuda çok hassas davrandıklarını farkındayım. Pandemiden dolayı bu sosyal mesafe, bu bölgenin halkı zaten oldukça hassas. Ancak ben tekrar bir hatırlatmak istiyorum. Lütfen 2 metre mesafeyi korumamız gerekiyor. Maskemizi kullanmamız gerekiyor. Eğer ki buraya geldiğiniz zaman tabii ki elinizi burada yıkayabilecek bir şey olmadığı için lütfen alkol bazlı antiseptiklerinizi de yanınızda bulundurmanızı ben rica ediyorum. Lütfen bu konuda hassasiyet gösterirseniz çok mutlu olurum. Herkesi ya bilgisayar başında marmarisfilmfest.com adresinden izlemeye veya Amfitiyatro'da, Marmaris Amfitiyatro'da açık havada, yıldızların altında film izlemeye davet ediyorum.
Covid'den dolayı.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Programdan da alabilirsiniz. Kolay gelsin. Programdan da alabilirsiniz.
Bu yıl biliyorsunuz zaten birçok çevre kentlerden de geliniyor. Bu yıl 6.sını yapıyoruz Marmaris Uluslararası Kısa Film Festivali'nin. Ancak dediğim gibi bu pandemi sorunu olmuş olsaydı bu yıl tam anlamıyla uluslararası yarışma bölümünü falan da açma düşüncemiz vardı. Uluslararası yarışma olup yurt dışından birçok hatta filmleri, yönetmenleri, yapımcılarını da buraya hatta davet etme gibi planlarımız vardı. Ama bunu ötelemek zorunda kaldık tabii. Bu anlamda da ben anlayışınıza teşekkür ediyorum. Tekrarlamak istiyorum lütfen 3 kurala uyarsak çok çok sevinirim. Tekrar hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Marmaris Uluslararası Kısa Film Festivali. Bu festival Marmaris'in, Marmaris hepimiz.
Çi polisi?
Maza zaf nexweşî lazim e bine nexweşxane.
Ev kurkê gelek xîk.
Hadi ev kurikê dişewitî.
Tamam.
Lazim e bine nexweşxane.
Ben gidiyorum artık baba. Bana hem annelik hem babalık yaptın. Büyüttün. İyi bir insan olarak yetiştirdin. Ama artık yeter.
Neler diyorsun oğlum sen?
Artık birlikte yaşayamayız diyorum.
Nasıl yani?
Basbaya. Henüz ne olduğunu bilmediğim bir yolculuğa çıkıp kendimi keşfetmem gerekiyor.
Peki oğlum git. Ben de ne zamandır hayalini kurduğum gibi bir balıkçı kasabasına yerleşirim.
Hangi balıkçı kasabasına?